Çift U Çiftliği kanalından herkese selamlar dostlar. Bildiğiniz gibi geçen gün arabayla ilgili yaşadığımız sıkıntı bayağı bir tadımızı kaçırmıştı. Dolayısıyla dün komple evdeydim. Yani hiçbir şey yapmadım diyebilirim. Neyse bugün biraz çalışma <laughs> isteğim vardı açıkçası ama bugün de biraz ev içindeki işlere ayırdım. Öğlen yine sıcaktı. Zaten bir hani basıklık da var havada. Yani şu an saat 6 civarı ama bayağı kapalı. Muhtemelen yağmur da gelecek gibi herhalde. Neyse bu sıcaklıkta dediğim gibi hani biraz da ev işleriyle geçti. Bir güzel haberim olacak sizlere. Videonun başında bunu paylaşayım. Bundan yaklaşık bir 15 gün kadar önceydi. İzmir'e gidip bu açık öğretim sınavıyla açık öğretim finallerinde işte tek bir dersim kalmıştı, bahsetmiştim. O açıklandı. Vizesine girmemiş olmama rağmen iyi bir not alıp inşallah bu dersimizi vermiş olduk. Bu durumda ilk dönemden kalan tek bir dersimiz vardı. Şimdi Ağustos'un ortaları gibi falan sanıyorum. Onun bir işte şey olacak. Hani kurtarma sınavı olacak. İnşallah onu da verirsek eğer diplomamızı alacağız. Bu arada yeni katılıp hani konudan haberdar olmayan arkadaşlar için de kısaca söyleyeyim. Açık Öğretim Fakültesi'nde Tarım Teknolojisi bölümü okuyorum. Bu sene ikinci sınıf. Bitirdiğimizde inşallah farklı projelere, hibe desteklerine başvurumuzu yapacağız inşallah Aralık-Ocak döneminde. Onunla ilgili bir video çekmiştim. Onu da yan tarafta paylaşırım. Neyse çok uzatmayayım. Bu arada bugün şöyle gösterebilecek miyim? Şöyle biraz göstereyim. Komşu nenemden bahsediyorum hep. Sağ olsun bir başka komşumuz onlara fide getirmiş. İşte yine domates, biber, patlıcan. Şimdi bunlardan dikeceğim ben de. Hem boş kalan yerlere hem de işte daha önceden işte diktiğimiz ama maalesef kuruyanlara diyelim, kuruyan yerlere diyelim, boş alanlara dolduracağız. Şimdi bugün akşamüstü bu işi halledeceğim. Yarın sabah dutla ilgili bir çalışmamız olacak. Bir komşu arkadaşımız var, onu da sizlerle tanıştıracağım. Sağ olsun sabah desteğe gelecek. Hatta arabayı almaya da yarın gitmem gerekiyor. Buradaki işleri biraz toparladıktan sonra işte sabahleyin onun motoruyla birlikte inşallah aşağı kadar ineceğiz kasabaya. Oradan bir şekilde ben Bergama'ya devam edip aracımıza kavuşacağız inşallah. Cengiz Usta'yla da konuştuk bugün. O da inşallah aracı tamamlayabileceğini söyledi. Yarın bir aksilik olmazsa aracı da alıyoruz dostlar. Evet dostlar, şimdi de yeni bir teknik denemeye çalışıyorum. Tabii ki bu artık şey değil, yani hani dikim tekniği değil de şey düşünüyorum. Şimdi videolarda hep diyordum hani yani tek kişi olunca işte şey zor oluyor. Yani bir yandan çekip bir yandan konuşmak, işte kendi başına ne konuşacaksın tek başına falan gibi. Ondan sonra aklıma şey geldi. Dedim ki Instagram'da takip eden dostlar biliyorlar. Orada en başından beri, yaklaşık işte bir yıldır geldiğimden beri hep şey yapıyorum.
Bir günlük tutuyorum aslında orada ve günlükle konuşurcasına adeta yazıyorum Instagram'da işte postların altına. Dolayısıyla dedim ki ya belki dedim hani bunu bir şeyde de deneyebiliriz. Bu YouTube çekimlerinde de deneme şansımız olur belki diye düşündüm. Ve bu videoyu bir şekilde böyle yapmaya karar verdim. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. En sonunda şey demeyin. Çocuk orada kafayı yedi tek başına delirdi. İşte böyle kendi kendine konuşuyor gibi değil. Aslında günlükle konuşuyor olacağız. O da nasıl olacak bilmiyorum. Yani ilk kez deneyeceğiz. Bakalım şimdi hani aklımda şey var. Böyle hani soru cevap gibi yapayım diyorum. Yani çünkü tek olunca açıkçası şey de zor oluyor. Yani videoda da sonuçta hep siz konuşuyorsunuz. Siz konuşurken konuşacağınız şeyler belli, anlatacaklarınız belli. Yani çok belki şey olmayabilir. Yani nasıl diyelim, sürükleyici olmayabilir belki ya da çok keyif vermiyor da olabilir, onu da bilmiyorum. Ama böyle yaparsak belki biraz daha güzel olur. Günlük ne diyorsun bu işe? Yani demin bir başlangıç yaptık, biraz senden bahsettim dostlara da. Yani nasıl olacak bilmiyoruz. Deneyelim bakalım. Yani <laughs> hep bu arada dediğimiz gibi yani sloganımız oydu zaten. Nenem tavuklara kızıyor yine. Hep dediğimiz gibi yani deniyorum, o halde varım. Yani sonuçta bunu da deniyoruz. Bu da bir deneme günlük. Çünkü nasıl sonuç vereceğini bilmiyoruz. Belki güzel olacak. Belki yine şey gelebilir. Çok konuştun diyebilirler. Sence ne derler günlük? <laughs> Yani şimdi Uluç bence de çok konuştun diyebilirler. Çünkü çok <laughs> konuşuyorsun gerçekten. <laughs> Ama diğer türlü de yani sadece görüntü olunca o da belki çok tat vermeyebilir. Tabii kanalın da yeni şimdi Uluç, yani bir şekilde <laughs> şu anda ya şu günlük formatından çıkalım bir an için. Bana böyle bir an şey gibi geldi ya, böyle gerçekten sanki <laughs> delirmişim, böyle kafayı yemişim, kendi kendime konuşuyormuşum gibi geldi. Neyse günlük ne diyorsun, ben kafayı mı yedim acaba? <laughs> Yok yok, yani böyle değişik şeyler deniyoruz. Olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Yani çünkü işte yalnız olunca demin onu söylüyordun Uluç. Haklısın da o konuda. Yani yalnız olmanın getirdiği şeylerden biri de bu. Yani YouTube'da yalnız olduğunda yani daha verimli kullanamıyorsun. Sonuçta tamam hani espri yapalım, konuşalım edelim ama yani sonuçta tek kişi olduğunda bu iş birazcık zorlaşıyor. O yüzden bundan sonra sana ben eşlik etsem mi acaba Uluç? Yani ben senin günlüğün olarak bir şekilde yaptığın her işten haberdarım. Neler yapmayı düşündüğünü, kafanda neler olduğunu az çok biliyorum. Benimle de paylaşıyorsun. Instagram'da da yazıyorsun uzun uzun.
Bundan sonra bir böyle deneyelim. Ya da hatta belki bu videoda sadece bu kadarlık bunu deneyelim Uluç. Yani çünkü şey olabilir. Eğer dostların hoşuna gitmezse, dostlarının hoşuna gitmezse yani çok hoş bir video olmayabilir. O yüzden istersen tadında bırak, <laughs> yorumları gör, ondan sonra yapıp yapmayacağına karar ver. Gerçi bu da sonuçta ilk deneme, onu da bilmiyoruz. Yani kaplumbağa geliyor galiba yine. Yani belki biraz çalışırsak üstüne daha düzgün, daha kaliteli bir şeyler çıkabilir. Yani şu an sadece aklıma gelen ilk şeyi seninle birlikte deneyelim istedim günlük. O zaman bu bölüm bu kadar olsun. Yorumlara göre geliştirebiliriz, bırakabiliriz ya da işte bir şekilde böyle devam ettirebiliriz. O zaman ben günlükle çalışmaya devam edeyim dostlar. <laughs> Sizlere de iyi seyirler dileyelim. Dostlar yağmur iyiden iyiye başladı. Şıpır şıpır yağıyor. Bereket yağıyor, rahmet yağıyor. İnşallah güzel olsun. Böyle afetsiz bir yağmur olsun. Karşı taraflar açık. Az önce o taraf bulutluydu. Şimdi bu tarafa kaydı ve yağmuru artık dökmeye başladı. Hatta şu anda iyice yağıyor. Yağsın, ben de duracağım burada sonuna kadar. Of, çaktı galiba karşıda yine. Neyse, gök gürültüleri de geliyor ara sıra. Ya bu yağmurlar biraz daha erken gelseydi şu bizim arpalara belki fayda ederdi ama artık arpalar da iyice sararmaya başladı. Gök gürültüleri eşliğinde çalışmaya devam. Bugünkü son durumda neneden aldığım fideleri de tamamladım. Toplamda 35 tane domates ekmiş olduk. Onun haricinde patlıcanlar birazcık şeydi, ufak böyle. Yani o yüzden onları öbek öbek diktim. Hani kuruyan olursa öbürüyle devam edelim diye. Toplamda 7 ocak oldu. Üçerden ektim onları. 20 tane ondan geldi. Biber de şurada 6 tane var. Şu tarafta. Bir tane üçlü ocak yaptım küçüklerden. Burada da 2, 4, 6, 8 tane var. 2 tanesi 3, 3 tanesi üçlü ocak. Sayılarını sonra hesaplarım. Şimdi yapamadım, odaklanamadım. Neyse, bu tarafta da gördüğünüz gibi bizim eskiler var. Biberler iyi duruyor. Ama domateslerde bir hafiften sararma var. Onu çözemedim. Acaba su mu fazla oldu bunlara? O yüzden mi böyle oldu? Yani herhangi bir şey yok. Solma, ölme belirtisi yok. Şu arada gerçi bir tanesinde var.
Ama alt yapraklarda bir sararma durumu söz konusu. Burada bir tane kaybımız var. Yani burada gördüğünüz gibi birçoğunda aynı durum söz konusu. Üst yapraklar güzel, alt yapraklardan bir sararma var. Bu tarafta da aynı şekilde. Burada da çeriler var. Onun da yani yine üst yapraklar güzel. Alt yapraklar sarı. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ben bunu bir araştırayım en iyisi. Ama dediğim gibi biberlerimiz fena değil. Patlıcanlardan ayakta kalanlar fena değil. Ama patlıcanlarda ciddi kaybımız var. İkinci cephedeyim şimdi. Burada da yine patlıcanlar bir var bir yok gibi gidiyor. Yani dirilenler gayet güzel duruyor. Mesela şurada var bir tane. Maşallah bayağı iyi duruyor. Yine keza arkadaki de aynı. Bu tarafta var. Bunlar güzel duruyor. Ama aralarda bayılanlar var yine. Hele yani şu taraf bayağı kaybımız var. Gerçi buraları sık ekmiştim, onu hatırlıyorum yani. Bayağı çünkü bunlar bayılmıştı. Ölen kalan olursa ona göre kaydırırım diye düşünmüştüm. Bilmiyorum artık, bakalım göreceğiz. Devamında durum nasıl? Ya bir yapraklarda genel bir sararma durumu var. Yani burada da var. Şurada da var. Biberlerimiz güzel, fena değil. Arada bir böyle yine bayılanlar var ama genel olarak biberlerimiz fena görünmüyor. Şimdi üçüncü cephe domatesleri. Burada da yani genel tutma oranı güzel gibi görünmekle birlikte daha burada çiçeklenenler de var. Galiba bunları da artık koparmamız gerekiyor. İlk çiçekleri koparın diye okumuştum, öyle hatırlıyorum. Göründü mü bilmiyorum şurada. Burada fena değil ama bu tarafta yine alt yapraklarda biraz sararma, kuruma belirtileri var. İçleri iyi görünüyor. Ya bu belki de normal bir şey, bilmiyorum. Yani burada taze görünen şeyler var. Sürgünler olacak inşallah ama altlar gitmiş. Belki de normal, bilmiyorum. Bu arada buraya artık çapa mevsimi gelmiş buraya. Buralar bayağı bir otlanmaya başlamış. Bunları temizlemek gerekecek. Neyse yarın bir arabayı alalım da inşallah bunları bir çapayla girerim. Dördüncü cephede 3 sıra patlıcandı. Fena görünmüyorlar. Ama ve lakin yine burada yaprak kayıpları var.
Ne oluyor anlamadım yani. Üst yapraklarda biraz sorun var. Gerçi içeriden tekrar kıvırıp, mesela burada da öyle. Yani kıvırıp yeni verecek ama belki de normal bir şey. Onu da bilmiyorum. Burada yine aynı şekilde. Yani yine mesela şurada kenarda görünüyor. Şurada altta. Kıvırmış. Yukarı doğru patlatacak inşallah. Ama alt yaprakları kaybediyoruz hep. Buradaki durumumuz böyle. Hey gidi. Sol sıra çomaklar ve salatalıklar. Tayfun abiyle Deniz'e selamlar. En alt cepheye geçersek de 5. ve son cephemizde de yine biberler vardı. Burada da acı süs biberlerimiz vardı. Fena görünmüyorlar. Hatta bu akşam sulamayayım olmazsa ya. Bunlar bugün çünkü hava da bir kapattı bir açtı, biraz yağmur yağdı falan. Bugün böyle kalsın. Çok da sulamayayım. Buralar yine bayağı bir otlanıyor. Evet, günlük bugünü de akşam ettik. Heyecanlıyız. Yarın arabamızı alacağız inşallah. Döndükten sonra yine işler bizi bekliyor. Ama tabii burada yine şu düşmeden <laughs> anlatabilirsem. Yani saçaklı, yağmurdan güneşten korunaklı bir yerin olma gereksinimini bir kez daha bugün hissettik. Mesela eğer biz şimdi dutları indirip kurutmaya başlamış olsaydık yedikleri yağmurla biraz sıkıntı yaşayacaklardı. Ama eğer biraz daha böyle korunaklı bir alanımız olursa inşallah orada daha güzel, sağlıklı bir şekilde ürünlerimizi kurutabiliriz, işlerimizi yapabiliriz. Bu arada bugün tapudan da aradılar, onu söylemeyi unuttum. Bekliyorlar. Yarın arabayı alıp vaktinde eğer dönebilirsem bir şekilde gidip o işi de halledeceğim. Tapuyu da daha doğrusu ipotek işini de aradan çıkaracağım. Sonrasında kredimizi alınca malzemeler gelecek. Hikayeler devam edecek. Yani sonumuz hayır olsun inşallah. Rahat bir şekilde de ödeyebilir ve bu işin de üstesinden gelebiliriz. Dualarınızı eksik etmeyin dostlar. Dostlar günaydın herkese. Dün bahsetmiştim kısaca köyden bir dostum gelecek diye. Geldi sağ olsun. Halil İbrahim yanımda.
Merhaba.
Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk Uluç abi.
Eyvallah. Şimdi bu dutla ilgili bahsetmiştim sana ya. Ben tek başıma onu hani gerdirme işlerini falan çok yapamayacağım.
Tamam ya, ayarlarız Uluç abi.
Vallahi senden rica ettim. Çok sağ ol. Kırmadın sen de. Vakit ayırdın. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi. Ne olacak ya?
Eyvallah. İnşallah orayı halledelim. Ondan sonra zaten inşallah aşağıya da beni bırakacaksın. Vallahi <laughs> bugün.
Her zaman abi ya.
<laughs> Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Ya saatin önemi yok yani. 2, 3 gece fark etmez.
Aha, sağ ol, sağ ol. Çok teşekkürler. Yine senin de yani benim yardımcı olabileceğim bir şey olursa yine biliyorsun zaten.
Sağ ol.
Halil İbrahim'le de bu arada biz şeyde tanıştık. Bu köy hayrında tanıştık. Yani önceden hani selamlaşıyorduk geçerken ama tanışmıyorduk o zaman.
Aynen aynen. Doğru söylüyorsun.
Bu köy hayrı o anlamda güzel oldu. Orada bir tanıştık. İnşallah bundan sonra da yardımlaşırız karşılıklı yine.
Aynen.
Çok teşekkürler. O zaman çok da vaktini almayayım senin de.
Tamam mı Umut abi?
Şey yapalım.
Bana geçeceğim oraya.
Ah, halledelim, işimizi halledelim.
Hadi.
Eline sağlık ya valla. <laughs> Güzel oluyor valla, güzel oluyor.
Değil mi? Güzel oluyor değil mi Umut abi?
Ya demin konuşuyorduk biz de şeyle, Halil İbrahim'le. Onda da bir tane yaygı varmış. Sağ olsun dedi, burayı dedi hiç zorlamayalım, bunu tek cephe yapalım dedi. Hani yarın falan bir müsait zamanda da ikinci cepheye de onun getirecek olduğunu sereceğiz. Şimdi en azından bu dönemde buradan kaçanları yakalamış oluruz inşallah. Az önce taşları attık oraya. Bu sefer burası yükselmiş. Bizim alttaki çalışmalar görünmedi gerçi. Şimdi orayı da karşıdan bağladı Halil İbrahim sağ olsun. Taşlarla da biraz destekledik. Yani hem rüzgara karşı şey hem düşenler bir şekilde toplanacak.
Buraya toplanacak bu sabah.
Aynen.
Hepsi buraya toplanacak.
Aa, bak gelmiş bile hatta. Aynen. Burada da var hatta bir tane.
Güzel. Hatta deneyelim bir tane. Şuraya bir yere düştü diyelim.
Hop geldi.
Güzel. <laughs> Deneme.
Hop bu da gelecek.
O da orada. Güzel. Tamam. Sistem çalışıyor.
Çalışıyor abi.
<laughs> İnşallah ya, bakalım. Dostum çok teşekkürler ya. Eline sağlık.
Bir şey değil abi yani.
<laughs> Eyvallah.
Az çok da ustalık yapıyoruz yani gene.
Ya senin elinden geliyor. Ben şimdi düşünüyorum bunu. Diyorum yukarıdan kazıklara mı bağlasam, buraya nasıl yapacağız falan. Hemen sen tık tık hemen hallediverdin ya valla.
Aynen.
Güzel güzel. Eline sağlık. Teşekkürler.
Tamam Uluç abi.
Sağ ol.
Var mı başka isteğin?
Canının sağlığı kardeşim. Çok. Ha bir de şey var. Beni aşağı kadar at.
Tamam aç abi.
<laughs> Tamam tamam.
O bende.
Çok teşekkürler. Sağ ol. Şimdi deneme yapıyorduk.
Ha.
Bayağı bir
Hop.
geliyor. Herkes birikmesi gereken yere gidiyor ve bekliyor. <laughs> Evet, havuzda toplanıyorlar.
Nereye gider?
Evet, evet. Güzel. Bunları sonra silkeleye silkeleye bir şekilde hallederiz.
Dut hasatı yapıyoruz Uluç abi.
Nasıl?
Dut hasatı.
Dut hasadı, aynen. Ya bunları hep daldan şey yapıyorlar değil mi? Sallıyorlar aslında yukarıdan hani bir şekilde.
Aynen sallıyor.
Ya gerçi bizim rüzgar kuvvetli. Rüzgar estikçe onlar tapır tapır dökülecek.
Döküldü bak orada bir tabakı çıktı.
Yani. <laughs> Şimdi bindik arabaya. Halil İbrahim sağ olsun şey yapıyor, beni aşağı kadar indiriyor. Vallahi bugün çok destek oldun ya, sağ ol, teşekkürler.
Önemli değil abi ya.
Eyvallah. Arkada İbrahim abi var. Sağ olsun onu da yoldan aldık. O da aşağı iniyormuş, onu da bırakacağız. Neyse dostlar, bizim de maceramız bu şekilde devam ediyor. Şimdi bakalım ben de inşallah gidip arabayı alacağım aşağıdan. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Halil İbrahim tekrar teşekkürler bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Cengiz abi teşekkürler, eline sağlık.
Eyvallah kardeşim. Güle güle kullan.
Sağ ol, teşekkürler. İnşallah kazasız belasız yolumuza devam.
Kullanmak nasip etsin. Hayırlı yolculuk abi sana.
Amin. Amin inşallah. Hayırlısı.
Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz.
Evet dostlar, şimdi eve dönüyorum artık. Yani geç saate kaldık. Arabamızı ama çok şükür sağ salim teslim aldık. Sonrasında Bergama'da yine işlerim vardı. Yani onları halledip dönmem yine bu saati buldu. Yani yavrularla ilgili olan, yavru köpeklerle ilgili olan konu gerçekten benim moralimi bozdu dostlar. Yani az çok tanıyorsunuz beni. Ya belki yanlış yorumlanmış olabilir. Ekstra hassasiyetler olabilir ama yani ben üzüldüm yani dostlar. Gerçekten üzüldüm. Neyse şimdi de böyle gerçekten şey olsun istemedim. Yani hani gerçekten artık yani zifiri karanlık oldu etraf. Hani böyle arabanın farlarını açayım, geçeyim önünde işte yemleyeyim. Aa ne güzel, şöyle miydi böyle miydi falan gibi bir, ya öyle şeylerin de içine girmek istemedim. Yanlış anlamayın lütfen. Yani dolayısıyla yarın inşallah gündüz gözüyle gelip yavrulara destek olmaya çalışacağım. Neyse yani velhasıl böyle dostlar. Bu videoyu birazcık keyifsiz kapatıyorum. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar.